Savaştepeli şehit uzman çavuş İsmail Zengin'in ailesini ziyaret ederek başsağlığı dileğinde bulunan Bakan Şahin, buradan kendisine tahsis edilen helikopterle Gönen'deki Nail Gönen Şehir Stadı'na indi. Daha sonra Yıldız Oteli'ne geçerek kendisi için hazırlanan akşam yemeğine katılan Bakan İdris Naim Şahin, Özel Mahmut Bayram Erkek Öğrenci Yurdu'nun temel atma törenine katıldı. Törende bu ülkede taş üstüne taş koyan herkese selam olsun diyerek sözlerine başlayan Bakan Şahin, Gönen'in önemli bir ilçe olduğunu belirterek Ömer Seyfettin gibi önemli birçok ismin buradan çıktığını söyledi. Konuşmasında Türkiye'nin güzel günlerden birisini yaşadığını da ifade eden Bakan Şahin, ülke gençliğinin eğitimi için, ahlaki ve manevi hayatın güçlenmesi için bilimin, kültürün, sanatın gelişimine katkı koyan herkese teşekkür ediyorum dedi. Yapılan dua sonrasında öğrenci yurdunun temeline ilk harcı döktü.
İnşaatı Bismillah diyerek başlatıyoruz. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Bakan Şahin, temel atma töreni sonrasında Gönen Deri Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni ziyaret etti. Basına kapalı olarak gerçekleştirilen görüşme sonrasında ise helikopterle İstanbul'a hareket etti.
Hadi. Allah'a ısmarladık. Hayırlı akşamlar. Hadi iyi. Hadi efendim, hayırlı akşamlar. Sağ olun.